Açık hava basıncının yetmiş santimetre civa olduğu ortamda civalı manometreler dengededir. Buna göre X gazının basıncının Y gazının basıncının oranı nedir? Bu tip soruları yaparken ne yapıyoruz? En alt seviye olan şuradan çizgimizi çekiyoruz. Biraz kötü çizdim. Ee, şöyle çekiyoruz. Şöyle. Şuradaki basıncımız şuradaki basıncımıza eşit olması lazım. Dolayısıyla şurada sahip olduğu basıncımız bizim P X kadar. Diğer tarafta ise sadece H yüksekliği var. Yani kırk santimetre var. Boşluk olduğu için burayı almıyoruz. Burada ise alırken seviyeyi biz nereden almamız gerekiyor? Şuradan almamız gerekiyor. Sol tarafta P Y var. Çünkü şuraya basıncı yazarken şurada P Y var. Artı bir de on santimlik bir yükselti var. Diğer tarafta ise P sıfır var. P sıfırın değerini burada yetmiş vermiş bize zaten. O zaman P Y'mizin değeri de yetmiş olduğu için kaç olur? altmış olur. O zaman P X bölü P Y'miz kaç oldu? kırk bölü altmıştan iki bölü üç olur. Var mı anlamayan, takılan? Peki. Siz soru sorabilirsiniz.
Hocam dokuzuncu soruya bir bakar mısınız?
Burada mı?
Evet.
Esnek zardan yapılmış küre şeklindeki düzenek üç bölgeye ayrılmıştır. Bunların hepsi esnek zar, yani bir balon maddesinden yapılan. X, Y, Z gazları dengede olduğuna göre gazlar her tarafa doğru eşit büyüklükte ama her tarafa doğru basınç yapar. Dolayısıyla bunların böyle kalabilmesi için P X'in P Y'ye eşit olması lazım. Yoksa hangisi büyük olursa onu daha fazla ileri itmesi lazım ya da patlatması gerekir. Aynı zamanda P X de P Z'ye eşit olması lazım. Aynı zamanda P Y de P Z'ye eşit olması lazım. Dolayısıyla üçü de birbirine eşit olur.
Hocam bir de dokuza bakabilir misiniz?
Bu, bunu dememiş miydim?
Aynı sayfada dokuz.
Peki.
Deminki soruya çok benzer bir soru. Açık hava basıncının yetmiş altı santimetre civa olduğu bir ortamda X gazı manometrede şekil birdeki gibi dengededir. Orayı kadar okuduk. Şuraya kadar alıyoruz. Şurada P X'imiz var. O zaman P X eşittir yetmiş altı açık hava basıncı var. Artı bir de on dört ne var burada? Şu yükselti var. Dolayısıyla P X'imiz ne oldu? Ee, doksan santimetre oldu. Şurası doksan santimetreymiş. Alacağımız seviye yine aynı şekilde şuraya kadar almamız gerekiyor. Ee, şuradaki gazımızın adı P Y. O zaman denklemi yazdığımızda P X sol tarafta şurada artı yedi var bir de orada. Bir de sağ tarafta P Y var. Şurası eşit anlamında. P X doksandı. doksan artı yedi P Y'den doksan yedi olur.
Teşekkürler hocam.
Ne demek?
Hocam bir sonraki testte üçüncü soruya da bakar mısınız?
Bakalım. Bunu alın. Yoklama alayım bu arada ben de. Bir sonraki testte kaç demiştin?
Üçüncü soru hocam.
Üçüncü soru. Düşey kesiti verilen kap cam boru ile sıkıştırılmış gaz ve civa dengedeyken gaz basıncı P. Şuradaki basıncımız P. Borudaki civanın kaptaki civa seviyesinin yüksekliği H. Tamam. Buna göre kaba bir miktar daha, şurada P sıfır var. Bir miktar daha civa eklenirse P ve H nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar burada yine aynı şekilde şu seviyeden basıncı almamız gerekiyor. O zaman P sıfır eşittir H artı P yazıyoruz. Biz üzerine civa eklediğimizde Civa eklediğimizde şöyle belli bir seviyeye kadar ekliyoruz. P sıfır kime bağlıydı? Allah'a bağlıydı. Bizim değiştirme şansımız var mı? Yok. Sabit. O zaman buradaki H seviyesi ne olur sence? H seviyesi artması gerekiyor mu?
Evet hocam, artar bence.
Artar. O zaman burası artarsa buranın azalması lazım.
P'de azalır.
Ama burada bir sıkıntı var. Çünkü kapalı kaplarda, kapalı kaplarda artar gibi görüyorum. Ama kapalı kaplarda şuradaki basınç, mesela hacim ne oldu? Gazın hacmi? Hacim azalır.
Hacim küçüldü.
O zaman P ne yapar?
Azaldı.
P artar.
Artıyor.
P kesin artar. O zaman H'yi biz artar gibi gözüküyoruz. Fakat normal şartlarda sekiz santimdi. Demek ki kaç olacak? Atıyorum. yedi santim olacak. Dolayısıyla H'nin ne yapması lazım? Azalması gerekiyor. O zaman H azalır. E, P de artar. Oldu mu?
Tamam hocam, oldu. Teşekkür ederim.
Peki. Rica ederim. Başka?
Hocam dördüncü soruya bakar mısınız aynı sayfada?
Aynı sayfada dört. Düşey kesiti verilen kap içine yerleştirilen özdeş tüplerin içindeki gazların basınçlarını soruyor bize. Ee, bunu alırken şuradan alacaksınız. Bunu alırken şuradan alacaksınız. Bunu alırken ama buradan alacaksınız. Çünkü aynı sıvı aynı seviye. Bak mantığımız o. Aynı sıvı aynı seviye. Aynı sıvı aynı seviye. Aynı sıvı aynı seviye. Öncelikle şunu yazalım. Şuraya ben H kadar demek istiyorum. Şurası da H kadar olsun. Ee, her birinde fark eden bir şey yok. Hepsinde dışarıdaki basıncımız P sıfırdır. P sıfır eşittir. P sıfır eşittir. Yükselti var burada. H kadar artı P X var. Oldu mu? Şuraya bakıyorum. Şuraya bakıyorum. Burada direkt olarak şurada da var tabii ki o P sıfır olan şey. P sıfır eşittir direkt P'ye oldu. Buraya baktığım zaman şu noktaya hem P sıfır etki ediyor hem de H kadar seviyesi var burada. Artı H var. O da eşittir P Z.
O zaman en büyük hangisi oldu? Z. En büyük Z. Sonra şuradan P X'i çektiğimiz zaman P X'i şöyle yazayım. P X eşittir ne oldu? P sıfır eksi H oldu. O zaman sonra e, büyüklüğü yanlış işaretledim. Pardon, özür dilerim. Ben şunu niye işaretledim ki? Saçma. Ondan sonra Z, Y, X olarak işaretleyebilirim. Cevap şu olması lazım. Var mı anlamadığımız yer?
Yok hocam, teşekkür ederim.
Evet, alabilirsiniz. Sorusu olan buyursun. Yok mu? Bunu çözelim mi? Arka tarafta çözdükleriniz, çözemedikleriniz varsa bakabiliriz. Mesela şunu çözdünüz mü? Bir okuyun bakalım. Birisi bana anlatsın, ben de çözeyim. İçerisinde ideal gaz bulunan kapalı kabın K L M yüzeylerinin yüzey alanları verilmiş. Bu yüzeyleri etkeden gaz basınç kuvvetlerini bize soruyor. Basınç kuvveti F eşittir P çarpı S idi. F K, F L, F M olduğuna göre bu kuvvetler arasındaki ilişki nedir diyor. Ee, gaz P kadar basınca sahipse tüm noktalara eşit basınç uygular. Eşit basınç uygular. Dolayısıyla F K'yı yazarken basıncımız P kadar, tabanı üç S kadar. F L'yi ise P çarpı iki S kadar, F M ise P çarpı beş S kadar olur. O zaman M, K, L şeklinde cevabımız çıkar. Var mı? Var mı? Soru, soru, soru. Şu da farklı bir soru. Düşey kesiti verilen kapta aynı sıcaklıkta aynı cins X ve Y gazları şekildeki gibi dengedeyken bölmelerdeki gaz basınçları P X ve P Y, sıvı yükseklikleri H bir ve H iki'dir. Musluk açılarak P X e, açılarak denge sağlandığında hangileri doğru olur? Ee, şimdi hangi taraftaki basıncın büyük olduğunu biliyor muyuz? Ben bilmiyorum. Mesela şurası iki P olabilir. Burası P olabilir. O zaman ne olur? Şu yukarıdaki kısmı açtığımızda buradan bu tarafa doğru gaz gider. Dolayısıyla bunun yerine bir buçuk P olur. Burası bir buçuk P olur. O zaman X gazı artar, Y gazı azalır. Tabii bunu söylerken şıklara bakmadım ama ee, şurası, şurası mesela yine aynı şekilde iki P olabilir. Bilmiyoruz. Şurası P olabilir. Açtığımızda bu tarafa doğru gaz geçişi olur. Dolayısıyla burası bir buçuk P azalır. Burası bir buçuk P ne yapar? Artar. Olabilir. O zaman demek ki P X azalabilir de artabilir de. P Y azalabilir de artabilir de. Eğer, eğer şurası artarsa buradaki basınç arttığı için burayı aşağıya doğru iter. Dolayısıyla H bir seviyesi azalır. H bir seviyesi azalırsa otomatik olarak ne olması lazım? Yukarıya doğru H ikinin artması gerekiyor. Ee, H bir, H iki artar, azalır şeklinde söylediğimizde yanlış olur. Neden yanlış olur? Çünkü şurayı ne yaparsanız yapın, eğer açarsanız yukarısı bir atmosfer gibi davranır. Dolayısıyla H birin artması, H ikinin azalması gerekir. Çünkü aynı sıvı aynı seviyede basınçların ne olması lazım? Eşit olması lazım. Yukarıdakiler eşit olursa aşağıdakilerin eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla e, H bir azalır ifadesi yanlış olur. H iki artar ifadesi yanlış olur. Sadece bu ikisi söz konusu olması gerekiyor. Tekrar söyleyeyim mi? Burası ne olursa olsun eşit olacak açtığınızda. Eşit olduğunda e, mesela bir buçuk örneğini verdik ya, bir buçuk P'ye bir buçuk P oldu. Burası açık. O zaman tabanlardaki basınçlar eşit olacağına göre H bir D G artı bir buçuk P eşittir H iki artı bir buçuk P olacak. Dolayısıyla buranın küçük, buranın büyük olması söz konusu değil. Buranın yukarı doğru çıkması gerekiyor. Bunun da aşağıya doğru inmesi gerekiyor ki şunlar ne olsun? Birbirlerine eşit olsun. Evet, başka var mı aklınızda takıldığınız? Bekliyorum. Yok mu arkadaşlar sorunuz? Şunlarla ilgili çözmedik. Mesela akışkan basıncı bir tane, bir tane hangisi? Şuna bakalım. Çözdük buna benzer. Yani anlattım daha doğrusu, çözmedik de. Düşey kesinti verilen boruya bağlanan tüpteki sıvı seviyeleri H bir, H iki, H üçtür. Bunlar arasında ilişki nedir? Var mı bana söyleyebilecek olan bunu? Anlatabilecek olan ya da? Hı?
Hangisi hızlı?
Hocam ben bu soruyu çözmedim ama cevap Denizli mi?
Cevap Denizli mi? Evet, Denizli.
Ee, şey yorum yapabilir miyim?
Tabii ki.
H üçün altındaki kesit miktarı akışkan e, kütlesi daha büyük olduğu için H üç daha büyük olacak. H iki ona göre daha az ve H bir daha.
Öyle demeyelim. Öyle demeyelim. Yorumda o zaman şöyle diyelim. P üçün altından geçen sıvının hızı küçük olduğu için miktarından ziyade küçük olduğu, yani tabii miktarda fazla olmuş oluyor ama küçük olduğu için basıncının büyük olması lazım. Daha düzgün cümle olur. Daha doğru cümle olur daha doğrusu. Daha doğru cümle olur. Sonra şöyle. Sonra da basınç büyük olursa yüksekliklerle alakalıdır. Dolayısıyla doğru düşündün. Peki. Şekildeki dış yarıçapı verilen boruda ok yönünde gaz akışı varken borunun altına bağlanan kabın kollarındaki sıvı yükseklikleri verilen düzenekle düzeylere gelerek denge sağlanmıştır. Buna göre borunun X, Y, Z bölgede iç yarıçapı nedir? Şuradaki yarıçapları. Şu, şu, şu. En hızlı nereden geçiyordur acaba? Ya da basıncı en büyük hangisidir? Şöyle yapayım. P X, P Y, P Z diyeyim. En büyük basınç hangisindedir? Bu da evet.
P Y değil mi hocam?
Sonra
Sonra P Z,
sonra
P X.
P X. Peki kesit alanları o zaman hızları nasıldır hızları? B Y, B Z, B X hızları nasıldır?
Yani X en hızlı, sonra Z, sonra Y.
Peki, güzel. Alanları o zaman alan X, alan X de diyebilirsiniz, R de diyebilirsiniz. Alanlar R aynı şey olmuş olacak. A Z, A X, şu pardon Y idi. O zaman en hızlı olanın alanı küçük mü olur, büyük mü olur?
En, en küçük mü?
En küçük olur. Şöyle mi olur? O zaman Y, Z, X mi?
Evet hocam.
Yok, ters yazdım değil mi?
Evet.
Ters yazdım. Hızlıysa dar olması lazım. Şöyle olması lazım. Y, Z, X. Y, Z, X.
Ceyhan'la hocam.
Evet. Tamam. Güzel. Ee, şimdi siz evdesiniz. Bunları hal değiştirme etkisi falan var. Ee, dolayısıyla nereye kadar? Şuraya kadar e, bitirmeye çalışın. Tamam. Sorularınız olursa yine çözeriz. Şimdilik görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Hadi.
Görüşürüz hocam.
Hadi iyi dersler şimdi.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.